Selam arkadaşlar. Lezzet Tuzağı Sağlık Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan halk eğitim kurslarında hak ettiğiniz belgelerin E-Devlet kapısından basit bir şekilde indirilip yazdırılmasını anlatan videomla karşınızdayım. Öncelikle arama motorunuzdan E-Devlet yazıp E-Devletimize giriyoruz. E-Devletimize girdikten sonra üstteki arama kısmına E boşluk yaygın yazıyoruz. E-Yaygın halk eğitimle ilgili bütün kurs ve yapılan işlemleri kapsayan bölümdür. Burada yaygın eğitim sertifika belgesi sorgulama Milli Eğitim Bakanlığı yazan yeri tıklıyoruz. Burada bütün aldığımız halk eğitim sertifikalarını görüyoruz. Ben bu sertifikalardan gıda ve su sektöründe çalışanlar için hijyen eğitimi sertifikasını basmak istiyorum. Sağ taraftaki hangi sertifikayı basacaksak barkodlu belge yazan kısma tıklıyoruz. Barkodlu belge bakın sol tarafta görünüyor. Sol tarafta belgenin ufak halini görüyorsunuz. Kişisel bilgiler olduğu için belgeyi göstermek istemiyorum. Sağ üst köşede dosyayı indir kısmı var. Bu dosyayı indir kısmına tıklıyoruz. Dosyamızı indirdikten sonra sol taraftaki yazıcı işaretinin olduğu kısma tıklayıp dosyamızı basabiliyoruz. Arkadaşlar bu belgeler orijinaliyle yani orijinal sertifikayla aynı standartlara sahiptir. Halk eğitimden direkt gidip almanıza gerek yok. Bilgisayardan bu şekilde barkodlu belge çıktısı alabilirsiniz. Yazdır tuşuna basıp istediğimiz sayıda yazdırıp işlemlerimizi bu belgelerle yapabiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.